Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün birlikte Bruder Land Rover Römorklu Arazi Aracı, Jet Ski ve Sürücüsü isimli oyuncağın kutu açılışını ve de incelemesini yapacağız. Oyuncağımız böyle bir kutuyla beraber geliyor ve de 1'e 16 oranında küçültülmüş bir oyuncak. Bruder'in güzel oyuncaklarından bir tanesi. Şimdi kutusundan çıkartıp inceleyelim. Evet, oyuncağımızı kutusundan çıkarttık. Yanında bir tane kullanma kılavuzu ve de oyuncağı anlatan bir broşür yer alıyor. Parçaları bu şekilde. Römork ve jet ski, Land Rover arazi aracımız ve de B-World karakterimiz. Öncelikle şuradaki parçayı keselim. Evet, römorktan jet ski'yi ayırmış olduk. Römorku geri alıyorum. Arazi aracımız ve de jet ski'miz. Çok parçalı bir oyuncak. Şimdi ise B-World karakterimizi kutusundan çıkartalım. Evet, bunu da çıkarttık. Klasik bir B-World karakteri. Diğerlerine benziyor. Elleri, kolları hareket edebiliyor. Dizlerinden katlanabiliyor. Yine kollarından katlanıp birazcık sağa sola dönebiliyor. Bakalım yeleğini çıkarabiliyor muyuz? Yeleği de çıkabiliyor. Ayaklarını düzelteyim. Ayakta durabilen bir oyuncak ama yelekle biraz daha güzel. O yüzden tekrar taktım. Evet, karakterimiz Klasik B-World karakteri. Bu arada başı da hareket edebiliyor. Bunu kenara alıyorum. Şimdi ise jet ski'ye bakalım. Farklı modelleri var. Farklı araçlarla, oyuncaklarla birlikte de gelebiliyor. Direksiyonu sabit. Şu kısımlar sabit. Sanırım hareketli bir aksamı yok. Ama suya koyduğumuzda muhtemelen suda kalabilir. Biraz ağır gibi ama yine kalabilir. Bu oyuncağımıza muhtemelen B-World karakterini yerleştirebiliyoruz. Hemen deneyelim. Evet, şöyle yerleştirebiliyoruz. Elleriyle de şuralardan tutacak büyük ihtimalle. Evet, deneyelim. Evet, şöylece yerleştirebiliyoruz. Çok da fonksiyonel bir özelliği yok. Genellikle B-World oyuncakları fonksiyonel oyuncaklar oluyor ancak buna öyle bir şey koymamışlar. Şimdi bunu da kenara alıyorum. Şimdi ise römorktan devam edelim. Şöyle alıyorum. Güzel bir römorka benziyor. Alttan bakalım. Aşağı yukarı hareket edebilen tekerlekleri var. Tekerlekleri yumuşak plastikten, son derece güzel. Tasarımı da oldukça güzel. Şu kısmı aşağıya indirebiliyoruz. Şöylece. Muhtemelen pek çok araç taşıyabiliriz. Sabitlemek için şu bölümde ayakları var. Bunu tersine de katlayabiliyormuşuz. Şöyle sabitleyebiliyoruz. Ayrıca şurada da bir ayağı var. Aşağıya indirip biraz çevirip sabitleyebiliriz. Şu haliyle sabit. Bir de şöyle iki tane parça var. Bununla ne taşıyacağımıza bağlı olarak bunları da kullanabiliriz. Yani farklı bir araç kullanacaksak böyle kullanabiliriz. Veya jet ski'yi taşıyacaksak bunları şuralara takabiliriz. Nereye takacağımıza kendimiz karar veriyoruz. Burada delikler var. Biraz bastırınca zaten kolaylıkla yerine geçiyor. Tam olarak deliklere denk getirelim. Evet, bu da oldu. Şimdi jet ski'yi deneyelim. Evet, üzerine yerleşiyor, tam olarak oturuyor. Gördüğünüz gibi yerleştikten sonra yerinden kaymıyor. Sağlam bir şekilde durabiliyor. Bu güzel bir şey. Yani bakalım, ters getirmeme rağmen yerinden çıkmıyor. Yani sağlam bir şekilde kavruyor diyebiliriz. Bu güzel bir özellik. Tekrar yerinden alıyorum.
Ayaklarını kapatalım. Şu ayağı da çevirelim ve kapatalım. Arka kısmı da kapatıyorum. Evet. Oldukça güzel bir römork diyebiliriz. Pek çok amaçla kullanılabilir. Pek çok amaç için kullanılabilir. Şimdi ise arazi aracımıza bakalım. Land Rover arazi aracı. Altında bir direksiyonu var. Tekerlekleri alt kısmı böyle. Tekerlekleri ileri gerinin yanı sıra sağa sola hareket edebiliyor. Önden görünümü, yandan görünümü. Evet, güzel bir araç. Ben bu tip araçları seviyorum. Yani oldukça hoş, güzel görünüyor. Evet, şimdi arazi aracımıza daha detaylı bakalım. Bunun için şuradaki etiketi çıkartalım. Evet, etiketini söktük. Kapıları açılabiliyor. Güzel, şuraya kadar açılabiliyor. Ve tekrar kapatıyoruz. Çeviriyorum. Yan kapısı da yine açılabiliyor ve de tekrar kapanıyor. Arkada bir kapısı var. Bu kapıyı da şöyle aşağıya yönde açabiliyoruz. Arkasında bir parçası var. Bunu istersek sökebiliriz. Bu tip römorkları çekmek için kullandığımız bir parça. Ön kısma bakalım. Ön kısmında motor kaputunu açabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Şurada bir parça var. Bunu kaldıralım. Şu bölüme bakıyorum. Evet, şuraya taktırıp sabitleyebiliyoruz. Yani oldukça gerçeğe yakın, güzel bir şekilde tasarlanmış. Tekrar bunu açıp buraya yerine koyalım. Sonra da kapatabiliyoruz. Bence oldukça güzel. Bu arada direksiyonu çevirirsek şöyle bakalım. Direksiyonu çevirdiğimizde tekerlekleri de hareket ettirebiliyoruz. Evet, biraz beklemiş galiba bu oyuncak. O yüzden biraz zor oluyor ama tekerleklerle yine hareket ettiğini görüyoruz direksiyonun. Bir de alt kısımda bir direksiyonu var. Bunu tutup yerinden çıkartabiliyoruz. Ve de şu üst kısma takıyoruz. Şöyle yandan bakalım. Pardon, şu alt kısma takıyoruz. Şöylece şu uçları şu boşluklara gelecek şekilde getiriyoruz ve Biraz bastırmamız gerekecek. Evet, şimdi oldu. Burada biraz hareketli, çok sabit değil. Genellikle Bruder oyuncaklarında bu biraz daha sabit oluyor ama bunda üstü açık olduğu için mecburen böyle tasarlanmış. Ve de şöylece kullanıp istediğimiz yöne hareket ettirebiliyoruz. Bu direksiyon özelliği oldukça güzel aslında. Bunda kullanması biraz daha zor. Şu kısım tamamen boş olduğu için çok fazla sağa sola hareket ediyor. O yüzden yönetmesi zor olsa da yine de eğlenceli bir oyuncak. Yani çok sabit değil o yüzden. Şimdi römorku takalım. Römorku şöylece arka kısma takabiliyoruz. İkisi birlikte de oldukça güzel bir set oldu. Evet, bu haliyle kullanabiliriz. Ayrıca jet ski ve sürücüsünü de yine arka kısma yerleştirelim. Evet, fena değil. Güzel bir set. İsterseniz, beğendiyseniz tercih edebilirsiniz.